Hey gel bakalım. Ponçiklerin seni çok özlemiş. İki haftadır neredesiniz diyorlar. Herkese kocaman selam arkadaşlar. Şakir'le birlikte yine buradayız. Ah, sizin yerinize Şakir'i kocaman öptüm. Hem de bir sürü. Evet arkadaşlar, maalesef ki iki haftadır burada yokuz. Çünkü ülkemizde yaşanan kötü olaylardan dolayı moralimiz çok düşüktü. Aşırı üzgündük ve e, doğanın yanışı, canlıların yanışı, hayvanların yanışı bizi gerçekten çok derinden etkiledi. Herkese ve tüm Türkiye'ye tekrardan kocaman bir geçmiş olsun diliyorum. Ve bu süreçte anladık ki evimizde veya sokağımızda yaşayan evcil hayvanlarımızı, beslediğimiz hayvanlarımızı yanıktan nasıl koruyabiliriz? Bunları da ister istemez kendimize sorduk. Buna hazırlıklı mıyız? Sıcaklarda hayvanlarımızın başına bir şey gelirse ne yapabiliriz? İlk yardım olarak ne kadar çok bilgimiz var? Bunları tazelemek istedim ben de. O yüzden bu videomuzda hayvanlarımıza yanıklarla ilgili ilk yardım müdahalesi olarak ne yapabiliriz? Onları konuşacağız. Şakir, konu mankeni mi oldun sen burada? Buraya mı yatmak istiyorsun? Tospik kafa ya. Başka çıkacak yer bulamadın sanki. Yanıklar evcil hayvanlarımızın başına sık gelebilecek ve ileri derecede olduğunda da ölüme kadar sonuçlanacak sağlık durumları oluşturabilir arkadaşlar. O yüzden yanık tedavilerine de elimizden geldiği kadarıyla çözüm bulmalıyız ve ilk müdahale olarak direkt veterinere götürmeliyiz. Ama veterinere gidemeyecek bir vaziyetteysek ve kedimiz o an çok kötü bir durumdaysa ilk müdahaleyi her zaman kendimiz de yapabiliriz. Ve bu tür trajedilerin de önüne geçmek için doğru anda ne yapmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda soğukkanlı olmamız gerekiyor. Hayvanlarda görünen cilt yanığı aynı insanlardaki cilt yanıklarına benzer arkadaşlar. Sadece hayvanların tüylerinden dolayı o cilt yanıklarını net olarak görmemiz biraz daha zordur. Bu sebeple onlar için evlerimizde bir ilk yardım çantası bulundurmak oldukça önemlidir. Evcil dostunuz veya dışarıda sokakta beslediğiniz hayvanınız bir kaza geçirmişse ilk önce müdahaleyi sizin yapmanız gerekiyorsa bu durumda neler yapmamız gerektiğini şimdi konuşmaya başlayabiliriz. Genellikle hayvanlarımızdaki yanıkların ilk sebepleri şunlardır. Zemindeki aşırı sıcaklardan dolayı bacaklarında ve patilerinde oluşan yanıklar, onların üzerine kaynar su veya yağın sıçraması, yere dökülen sıcak bir şeyin üzerine basmaları veya üzerlerine dökülmesi, sıcak veya güneşe maruz kalma yanıkların en yaygın özelliklerinden Birkaçıdır sadece bunlar arkadaşlar. Unutmayın ki insanlardaki yanıklar gibi hayvanlardaki yanıklar da birinci derece, ikinci derece ve üçüncü derece olarak sınıflandırılmaktadır. Bu durum yanmanın derinliği ve boyutuna bağlıdır arkadaşlar. Ona göre sınıflandırılır. Peki evcil hayvanımız bir yanığa maruz kaldı veya sokakta beslediğimiz hayvanımız bir yanığa maruz kaldı. Bu durumda neler yapmalıyız? İlk müdahale olarak yanan bölgeyi soğutmak ve sonrasında temizlemek oldukça önemlidir arkadaşlar. Ve şunu da söylemeden edemeyeceğim. Burası çok önemli. Yanık bölgedeki ısıyı düşürmek için yanığın üstüne hemen buz konulması gibi bir efsane vardır. İşin aslı bu durumu daha da kötü hale getirecektir arkadaşlar. O yüzden sakın ama sakın yanık bölgeye direkt ilk etapta buz uygulamayın. Bunun sebebi buzun düşük ısısı cilde direkt konulduğunda yapışır ve ciltte yanıklara daha da çok sebep olur. Cildi yakar ve bu cilt yapısını iyileştirmekten ziyade cildi daha da kötü yapacaktır. Bu yüzden yanık bölgedeki ısıyı düşürmek için yapılacak ilk şey yanık bölgeyi hemen soğuk bir suyun altına tutmaktır veya soğuk bir suyu direkt yanık bölgenin üzerine dökmektir ve bunu durulamaktır. Yarayı soğuk suyla temizledikten sonra yaranın üzerine kesinlikle yağlı bir krem sürmemeliyiz arkadaşlar. Bunu da aklınızdan kesinlikle çıkarmayın. Ve ikinci yapılmaması gereken önemli şeylerden biri de yaranın üzerine yara bandı kesinlikle yapıştırmayın. Yani kısaca yaranın üzerine fazla baskı oluşturacak hiçbir şey yapıştırmayın veya koymayın arkadaşlar. Çoğu veteriner ilk müdahalede soğuk sudan başka bir şey yapmayın dese de bazı veterinerler de yanık merhemi acıyı biraz alır. O yüzden yanık merhemini biraz uygulayabilirsiniz diyorlar arkadaşlar. Ama bunu dediğim gibi yine bir veterinerlerimize danışmamız gerekiyor. Eğer biraz soğukkanlıysanız ve ben bunu yapabilirim derseniz etkilenen bölgedeki tüyleri çok dikkatli bir şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu tüyler kesilmezse hayvana rahatsızlık verir. Çünkü yanık bölgeye dokunacaktır o tüyler ve hayvanın taşıdığı bir bakteri veya parazit varsa yanık bölgeye dokunduğunda orayı enfekte eder ve açık yaraya parazitlerin bulaşmasına sebep olur. Yanık oluşan hayvanımızı veteriner kliniğine götürene kadar sivrisineklerden veya diğer böceklerin oluşturabileceği enfeksiyonlardan onu korumamız için yaranın üzerine hafif bir sargı bezi uygulayabilirsiniz. Ama bu sargı bezini kesinlikle baskı olarak yaraya uygulamamalısınız. Ciddi yanığı olan hayvanlarımızı mutlaka ilk etapta veterinerlere götürün arkadaşlar. Çünkü evcil hayvanlarımızdaki yanık insanlarda olduğundan daha da acı verici olabilir maalesef. Bunun nedeni hayvanlarımızın derilerinde herhangi bir hasara karşı oldukça fazla sinirlerinin olmasıdır.
O kadar çok sinir uçları vardır ki derilerinde, o yüzden acıyı daha fazla hissedeceklerdir. Bu yüzden bölgeye dokunmaya cesaret edemez ve her dokunduğunuzda hayvanınız çığlık atıyor ve bağırıyorsa mutlaka onu daha fazla strese sokmadan hemen veterinere götürün. Bu onun için gerçekten de çok acı verici bir olaydır. O yüzden hemen ilk müdahaleyi yapamazsanız hemen veterinere götürmenizi öneriyoruz. Veterinerlerimiz hayvanları genellikle bu tür durumlarda tutarak veya uyuşturarak tedavilerini yapacaklardır ve yaranın kaçıncı derece olduğuna bakacaktır. Eğer yara gerçekten de çok derinse ve hayvanın derisi tamamen yanmışsa ameliyatla yeni bir deri ekleyecektir ona. Ve bu ciddi olmayan yanıklar normalde on iki ile on beş gün arasında geçiyor arkadaşlar. Ama siz siz olun, hayvanlarımızı yanıklara karşı ilk müdahalesini yapın. E çünkü onlara ilk müdahale yapmak onları her zaman kurtarabilir ve siz onları o şekilde görürseniz sizin de içiniz bir o kadar da yanacaktır. O yüzden hayvanlarımız yanmasın, sıcaklarda herkes elinden geldiğince hayvanlarımıza yardımcı olsun. Kapılarının önüne bir kap mama, bir kap su mutlaka koyalım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Yanıklara karşı alacağımız önlemler hayvanlarımıza her zaman daha sağlıklı yapacaktır, daha çabuk iyileşmelerini sağlayacaktır. Ve bu üzücü olaylardan dolayı gerçekten de çok üzülmüştük. Şimdi size biraz Şakir'i göstereceğim. Şakir'in videolarıyla bir nebze de olsun azıcık suratımızda bir gülümseme olsun. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sen yine çok sıcaklamışsın galiba. Açmışsın böyle göbeklerini. <laughs> Tontiş misin sen ya? Göbek firarda Şakir. Sen ne zaman kilo vereceksin? Hadi seni bekliyorlar kilo vermeni. Diyet nasıl gidiyor diyorlar. Hiç umrunda mı diyet acaba senin? Ay kafanı ruj yapmışım ben. Gördün mü? Öptüm ya seni az önce ponçiklerin yerine. Dur sileyim onu iki dakika. İki dakikada şu ruju silip geleyim, tamam mı? Islak mendil alıp geliyorum hemen. Bekle beni. Aldım ıslak mendilimizi. Şimdi silebiliriz seni. Dur.
Oo, ne kadar yakışıklı oldun biliyor musun? Saçların sanki jölelemişiz gibi oldu. Dur gözlerini de silelim. Gözlerinde ne var? Temizler su seni. Öldürmez. Tamam. İşte böyle.